Bir ulusun kaderini değiştiren o büyük liderin her şeyden önce nasıl bir çocuk olduğunu hiç düşündünüz mü? Gelin bu bölümde Mustafa Kemal Atatürk'ü, o bildiğimiz Atatürk yapan ilk adımlara, onu şekillendiren o kritik dönüm noktalarına birlikte yakından bakalım. İşte bu soru aslında bütün hikayemizin de özeti. Selanik gibi bir Osmanlı şehrinde doğan bir çocuğun, çökmekte olan dev bir imparatorluğun küllerinden yepyeni, modern bir cumhuriyet kuran bir lidere dönüşümünü anlamak için her şeyin başladığı o ilk ana, onun çocukluğuna ve ilk kararlarına gitmemiz gerekiyor. Hikayemiz Osmanlı İmparatorluğu'nun o en çalkantılı, en sancılı son dönemlerinde başlıyor. Düşünsenize, farklı kültürlerin, dillerin ve yepyeni fikirlerin bir arada kaynadığı ama aynı zamanda da büyük değişim rüzgarlarının her şeyi sarstığı bir dünya. İşte Mustafa Kemal tam da böyle bir dünyanın içine gözlerini açtı. Bu atmosferi gözünüzde canlandırın. Bir yanda imparatorluğun o görkemli asırlık geçmişi, diğer yandaysa geleceğin ne getireceğine kimsenin bilmediği bir belirsizlik. Milliyetçilik akımları, ekonomik sorunlar, modernleşme çabaları. Mustafa Kemal işte bu gerilim dolu ortamda büyüdü ve bu durum onun dünyaya bakışını, karakterini kökünden etkileyecekti. Ve takvimler bin sekiz yüz seksen biri gösterdiğinde her şey başladı. Bu tarih yalnızca bir çocuğun doğumu değil, aynı zamanda bir ulusun gelecekteki kurtarıcısının tarih sahnesine attığı o ilk sessiz adımıydı. Şimdi hikayenin belki de ilk büyük dönüm noktasına geliyoruz. Genç Mustafa'nın hayatını sonsuza dek değiştirecek, onu ailesinin onun için çizdiği yoldan bambaşka bir patikaya sokacak o kritik karara, kışlaya giden yola. Bu zaman çizelgesi adeta önümüzdeki yolculuğun bir haritası gibi, değil mi? Bakın, bin sekiz yüz seksen birdeki doğumundan başlayarak bin sekiz yüz seksen altıda ilk sivil okul deneyimi ve sonra işte o büyük kırılma, bin sekiz yüz doksan dörtte askeri rüştiyeye yani askeri ortaokula girişi. Bu noktadan sonraki her adım, bin sekiz yüz doksan altıda Manastır Askeri İdadisi, bin sekiz yüz doksan dokuzda İstanbul'daki efsanevi Harp Akademisi ve en sonunda bin dokuz yüz ikideki mezuniyeti onu adım adım liderliğe taşıyacaktı. Şimdi bu adımların ardındaki hikayelere dalalım. Aslında her şey annesinin isteğiyle geleneksel bir mahalle mektebinde başlamıştı. Sonra babasının ileri görüşlülüğüyle daha modern bir okula geçti. Fakat babasını çok erken kaybetmesi her şeyi değiştirdi. Onun önünde iki yol vardı. Ya sıradan bir memur olup hayatına devam edecekti ya da o dönemde imparatorluğa hizmet etmenin en onurlu yolu olarak görülen askerliği seçecekti. Annesinin tüm endişelerine rağmen o ikinci yolu, yani kendi yolunu seçti ve bu onun hayatının rotasını tamamen değiştiren ilk büyük kişisel kararıydı.
Bu söz, onun bin sekiz yüz doksan dörtte henüz bir çocukken verdiği o kararın ne kadar büyük bir ağırlık taşıdığını sanki özetliyor. Askeri okula girme tercihiyle sadece kendi geleceğini değil, farkında bile olmadan milyonlarca insanın geleceğini şekillendirecek o ilk tohumu ekmişti. Kışlanın o heybetli kapısından içeri girdikten sonra artık yepyeni bir dönem başlıyordu. Burası bildiğimiz anlamda bir okul değil, adeta bilginin, disiplinin ve karakterin ateşte dövüldüğü bir potaydı. Akademi yılları onun sadece bir asker değil, aynı zamanda bir lider olarak şekillendiği, gerçekten de sınavlarla dolu bir yol olacaktı. Bu merdivenler onun eğitimdeki yükselişini o kadar güzel anlatıyor ki, ilk basamak bin sekiz yüz doksan dörtte Selanik'te girdiği askeri rüştiye, burada temel askeri disiplini ve Kemal adını aldı. İkinci basamak bin sekiz yüz doksan altıda Manastır Askeri İdadisi, burası onun ufkunu açan yer oldu. Batılı fikirlerle, vatan sevgisiyle, hitabetle burada tanıştı. Ve son basamak bin sekiz yüz doksan dokuzda ulaştığı zirve, İmparatorluğun en parlak beyinlerinin yetiştiği İstanbul'daki Osmanlı Harp Akademisi. Bu sadece derslerden ibaret bir süreç değildi. Onun zihninin nasıl şekillendiğini bir düşünün. Bir yanda askeri strateji ve topçuluk gibi teknik dersler, diğer yanda tarihin derinliği, matematiğin keskin mantığı ve hepsinin üzerinde bir lider için olmazsa olmaz olan onur ve sorumluluk duygusu. İşte tüm bu parçalar birleşerek onu geleceğin o akıl almaz zorluklarına hazırlayan bir komutanın zihnini oluşturuyordu. Yıllar süren o zorlu tırmanışın ardından artık zirveye, yani başlangıcın sonuna geliyoruz. Öğrencilik bitiyor, gerçek hizmet başlıyor. Bu uzun bir hazırlık döneminin sonu ve asıl efsanenin başlangıcıdır. Taşıyacağı ilk rütbe, alacağı ilk emir. Ve takvimler bin dokuz yüz ikiyi gösterdiğinde o uzun ve meşakkatli yolculuk nihayet zirveye ulaşır. Bu tarih, bir öğrencinin bir subaya dönüştüğü, hayallerin ve emeklerin gerçeğe dönüştüğü o unutulmaz andır. Ve işte sonuç, parlak bir dereceyle mezuniyet. Elinde diploması, omuzlarındaysa artık teğmen rütbesiyle vatan hizmetine hazır, idealist, gencecik bir subay. Mustafa Kemal için asıl yolculuk aslında şimdi başlıyordu. Evet, okullar bitmişti ama asıl sınav, yani hayatın ta kendisi şimdi başlıyordu. Onu bekleyen parçalanmak üzere olan bir imparatorluk, vatanın dört bir yanında zorlu cepheler ve tarihin akışını değiştirecek görevlerdi. Peki bu genç teğmen, bu parlak zihin bir sonraki adımda ne yapacaktı? İşte bu sorunun cevabı sadece onun değil, bütün bir ulusun kaderini belirleyecekti.